Bir gün bunu yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane kedimiz yavru doğurdu.
Ve
Ay, yavrular doğurdu ve ona bakacağız şimdi orada Serenler'de.
doğdu. Bu ne? Orada.
Şimdi ilk ben
Evet, yavrular buradaymış.
çıkayım mı anne?
Şimdi biz gizlice annesinden gizli çıkıp bakacağız. Çık hadi çık.
İnşallah anne orada değildir.
Evet.
İnşallah.
Anne oradaysa
Hemen in masal.
hemen in, tamam mı?
Nasıl ineceğim?
İneceksin.
Çıktığın gibi ineceksin.
Yapar mı?
Geri geri ineceksin.
Bir şey yapar mı ki?
Hayır hayır, sana bir şey yapmaz.
Yok anne bir şey yapmaz. O senden korkuyor zaten.
Ben de nerede şu anda yüksekten korkuyorum.
Korkma, ben tutarım seni.
Atlarsın ablam seni tutar.
Annesi orada.
Annesi orada değil mi?
Battık battık.
Annesi oradaydı.
Anne. Dur, şimdi ben çıkıyorum. Gizli gizli dur. Gizlice çıkıyorum.
En dibe çıkıp bakacağım.
Ay. Ay.
Ben de şanslıyım da.
Çok korkunç bakıyor. Ben korktum.
Yok yok, bir şey yapmaz anne.
Bir şey yapmaz mı? Bir bakışını görseydin.
Gördüm ben.
Korkmadın mı?
Şöyle bakın. Onu şey yapalım anne. Bir sopayla korkutalım bakalım. Özge, anneyi korkutayım.
Özge inemez. Çıkmasın Özge.
Aynen Özge.
Hayır. Masal üzerine atlarsa ne yapacaksın?
Atlamaz ya. O zaman sen
Hayır, atlayabilir. O gözleri gördüm ben.
Çekil anne, ben dayanamadım.
Özge bir sen de çık bak.
Çekil.
Çıkabilir misin?
Ama Özge çıkar da inemez.
çıkabilirim. İnebilirim.
Azıcık çıkacak, azıcık.
Şuradan. Ağacı.
Çık bakalım.
Ben tutuyorum seni, tamam mı Özge? Bir şey olursa
Kediyi görünce hemen in. Bak bak bak. Bir daha çık, bir basamak daha.
bence yeter Özge.
Bak Özge, tam karşıda bir kedi var. Çok korkunç bakıyor.
Oy.
<laughs>
O benim kedim olabilir mi? Uzun sopa nerede?
Çıkacağım.
Masal bak bir. Ama sakın kediye bir şey yapma.
O benim kedim olabilir.
Yok.
Çünkü bu bir tane daha siyah beyaz var.
Benim. Yok ya, bir şey yapmıyor.
Benim Benim.
Şöyle bakıyor.
Anne kedi o zaman benim.
Ama çok korkunç bakıyor Masal.
Yok, ben korkmuyorum.
Anne
Bu arada
<laughs>
benim, benim.
Özge'nin kedisi.
O zaman kucu kucu benim.
Senin kedin ve kankişler galiba orada.
<laughs> Bizim memiş.
Nasıl kankişler burada ya?
Var. Ha, o zaman ikinizin kedisi.
İkimizin olsun hepsi. Anladın.
Tamam.
Adın.
Ya Masal ben de bakacağım.
Bir Bilge de baksın. İn.
Hiç bakmadım.
Çok küçük değil mi?
Elim kadar bir şey ya.
Hadi Bilge.
Ay yapabilecek miyim?
Çık çık. İki basamak daha çıkınca görürsün.
Kadarcık bir şey. Ay küçük küçük. Bir basamak daha.
Bir daha. Heh, bak şimdi tam karşına bak.
Bir daha çık.
Korkunç bakıyor mu?
Aynen fena bakıyorlar.
Ya hayır.
Şimdi bir daha çıkıyorum.
Video çekiyorum.
Ya çok korkunç bakıyorsun ama. Lütfen oradan çekilir misin? Biz senin yavrularını görmek istiyoruz. Lütfen.
Bırak bırak. Arkadaşlar.
Gözüküyor mu Selen teyze? Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Doğa yapma.
Ay.
Ben de oynayayım. Acaba oynar mı? Ama bıcı bıcı oynuyor.
Tüm kediler onunla nasıl oynadı biliyor musun?
Bununla.
Lütfen çekilin. Annesi ve babası yanlarında yani.
Şöyle şöyle. Anne tamam bir korkutalım onları da.
Nöbet bekliyorlar.
Anne kedi şu.
Anne kediye şey yapın bence.
Yaklaşma, ben diyeceğim ben.
Kaçmıyor değil mi? Minik kedileri görmek için annesiyle babasını kaçırmaya çalışıyoruz ama maalesef.
Kaçmıyorlar.
Masalcığım korkmuyorlar.
Nasıl ya?
Korkmaları lazım halbuki.
Bu benim kedi.
Bak bir tane Özge'nin kedisi
Senin kedi orada.
Evet, anneler gidiyor.
indi.
Hatta orada anneanne de var galiba. <laughs> Evet, şurada baba indi, anne. Hadi anneanne ya da dede misin sen?
Bütün sülale doğumu ziyaret etmeye gelmişler.
Dur bekle azıcık, bak gidecek galiba.
Tamam. Bak gidecekler bence.
Bence de gitmemeliler.
Bak bir tanesi akıllı davrandı git indi.
Bırak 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 hayır.
Bak bak iniyorlar galiba. Dede sen misin dede?
Aa, bırak.
Dedeye benziyor, anneanneye değil.
Yok yok.
Hadi
Erkek olan siyah beyaz değil beyaz da.
Hadi inin artık hadi.
İniyor iniyor, çekil oradan, atlayacaksın.
Hayır. O getirecek.
Dört yaprak süreyim.
Ama iniyor iniyor. Allah iniyor. İnecek mi? Hadi in be yavrum.
Atlayacağım. Dört yaprak, dört yaprak.
Aferin. Aferin sana. Çok akıllısın sen. Ha o da indi.
Heh, bak o da insin.
Hadi gel. Gel buçu buçum.
Şimdi çıkıp çekeceğim hepsini.
Yarı yola bırakma beni. Hadi buçu buçum.
Hayır, oradan sen inemezsin.
İner. Heh, o da indi. Evet arkadaşlar. Şimdi minikleri görmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi Masal. Evet. Allah, kaç tane?
Seveyim mi anne? Anne seveyim mi?
2, 4, 5 tane. Sizi yerim ben. Ay Allah'ım Rabbi. Masal.
Arkadaşlar.
Gel gel. Gelsene.
Ay nasıl geleyim?
Oo.
Anne.
5 tane.
Bu onları göstereyim.
Ya bir şuna bak Masal.
Dur şunu.
Onu alsana bir.
Bunu mu?
Evet. Anne. Dünya da geliyor.
Anne ne yaşadığını şaşırdı.
Gel bakalım hadi. Dünya da gel.
Sipsiyah var. Bilge.
Bak.
Sipsiyah.
Bak.
Bu çok çirkin.
Bak.
Bu çok çirkin.
Çirkin deme.
Aldın mı Timi? Al al.
Al istersen.
Ama yavaş al, tamam mı?
Ben de çıkacağım. Sen küçüksün. Sen çok küçüksün.
Anneanne bak.
Ay çok güzel anne.
Evet, aşağıda çıldırmaca var.
Ben de çıkacağım diyor.
Getir getir ver. Ver. Merdivene koy o çıkar. Heh, gel oğlum.
Bu benim kedim Kilit.
Timya.
Söyle.
Dikkat.
Ay düşer aşağıya kızım.
Hayır hayır bırak bırak hayır.
Gel.
Sen de alma. Hayır alma Doğa. Almadım almadım.
Göster Masalcığım, bir Özge'ye göster. Gel Özge gel gel.
Özge.
Koş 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 koş. Ay çok güzel. Bunlar bayağı büyümüş. Gel Özge gel.
Timya bu tarafa getirmeyin düşer
Hayır Öz. Kim ya sen de.
Timya al da kucağına al gel buraya. Otur otur Doğaç otur. Heh. Hadi bakalım.
Kucağına böyle koysana.
Kucağına otur Timya.
Meyrem geliyor şimdi
Hayır tırmalamaz. Koy kucağına koy kucağına. Koy koy. Onun şu an tırnakları tam olmamış.
Ne kedi yerleştirelim yavrum.
Tamam hadi yerine koyuyoruz ve gidiyoruz.
Hadi.